Şehrazat Kafe, Türkan Taşçı ile işin rengini sunar.
İşin Rengine hoş geldiniz. Zorlukların ardından kazanılmış başarı hikayelerinden biriyle daha karşınızdayız. Programımız başlıyor. Bir kişinin hayatı ne kadar evrilebilir? Bugün bu konuya değineceğiz. Ziraat Yüksek Mühendisi, aynı zamanda yazar bir hanımla beraberim. Hatice İlayda Selek Hanım bizlerle. Hatice Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ediyorum. Hatice Hanım, biraz sizi tanımak istiyorum. E, Hatice İlayda Selek kimdir?
Talebe, anne, ziraat, mühend- ziraat yüksek mühendisi ve yazar. İnşallah talebelik ömrüm boyunca hiç bitmeyecek. Üç çocuk annesiyim.
Çok güzel.
Hayat e, mottosu ölmek istemeyeceğin yerde bulunma. Hayat gayesi ise Rabbin adıyla okuyan nesiller yetiştirmek olan biri Hatice İlayda.
Ne güzel tanımladınız kendinizi. Hatice Hanım, ziraat yüksek mühendisi, anne ve yazar dediniz. Böyle birisi var şu an karşımda ama bu süreç nasıl gelişti, hangi evrelerden geçtiniz dinlemek istiyorum açıkçası.
Şimdi şöyle, aslında lisanstan mezun olduğumda kendi alanımla alakalı bir şey yapmayı hiç düşünmedim. Bu esnada da yeni bir şehirde sıfırdan bir hayata başlamıştık.
Hı hı.
Evlenmiştim ve aynı zamanda da anne olmayı bekliyordum. Sonra tabii yeni bir şehirde sıfırdan bir hayata başlamak insanı bayağı yoruyor.
Kesinlikle.
Çünkü hani hiç bilmediğim bir yer, bir şeyler yapmak istiyorsun, ne yapabilirsin? Aynı zamanda bir de anne oldum, annelik de hiç bilmediğim bir şey. İki duyguyu bir anda yürütmeye çalışırken ben bayağı bocaladım.
Evet. <laughs> Konya'da mı gelişiyor bunlar?
Ay.
Ee, Muş'tasınız.
Bunların hepsi Muş'ta. Bu arada Muş'tayız. Evet, Muş'a gitmiştik.
Evet.
Evlendim, Muş'a yerleştim.
Evet.
Tabii de küçük şehire gittim. Hani hiç küçük şehirde bilmiyorum. Küçük şehirde boşlukları çok oluyor. Küçük şehirde yaşayanlar bilir. Ama aslında o boşluklar insana bir şeyler yaptırıyor.
Hı hı.
Belki de diyorum buralarda olsam bunları yapamazdım. Çünkü tek başıma kalmak ve o sancıyı çekmek, o huzursuzluk. Yani aslında bir huzursuzluk hissi beni buralara getirdi elhamdülillah. Sonra işte dedim ki konfor alanından çıkmam lazım ve yüksek lisansa başladım bebeğimle. O zaman kızım iki yaşında.
Çok güzel.
Öyle olunca işte yüksek lisansa başladım. Bu esnada da alanımla alakalı bir şey yapmak istiyordum. İlmimin zekatını vermek istiyordum denebilir yani. Ne yapabilirim, ne yapabilirim derken bu Kainatın İzinde projesi e, aklıma geldi. Sonra ben bunu ilk Instagram'da paylaştım. Çok güzel dönüşler aldım ve anneler bana hep şey dedi, ne olur bunu kitap haline getir.
Hı hı.
Hani biz okumak istiyoruz çocuklarımızla. Dedim ki neden olmasın İlayda yani hani.
Hı hı.
Hani sen tohum at, bitmezse toprak utansın dedikleri misali.
Ya ne, ne kıymetli, çok güzel.
Dedim.
<laughs>
Evet, yani sonra dedim ki bunlar benim sadaka-i cariyem olacak inşallah dedim ve bu esnada hem yüksek lisans yaparken hem de aynı zamanda kitaplarımı yazmaya başladım.
Hı hı.
Süreç buralara kadar geldi. <laughs>
Zor bir süreç aslında ama zorluklardan da gelen bir güzellik de var sonunda. Hem e, evlatlarınız, aynı zamanda evladınız gibi gördüğünüz kitaplarınız da var.
Tabii ki. Evet.
Ee, ikisi de beraber.
Yani aslında bu kitapların başına gelmeyen kalmadı. Şöyle diyebilirim. Ben yüksek lisansımı yaparken e, ikinci çocuğuma gebeydim ve tezimi araziye kurdum, doğumum başladı. Ona rağmen yine de tez yüksek lisansımı bırakmadım. Aynı zamanda kitaplarımı da bırakmadım. Muş'taydım, bir deprem geçirdim. Yine de hiçbir şeyden vazgeçmedim. Her şey üst üste geldi denebilir. <laughs> Hani şey diyorum, insan konfor alanından bir kere çıktığı zaman o huzursuzluk hali gidiyor çünkü bir şeyler yapınca.
Evet.
O başına gelenler hiç gözüne gözükmüyor. <laughs>
Kesinlikle. Yani sonundaki güzellikler aslında hepsini tolere ediyor diyebiliriz.
Evet. Zahmetten sonraki rahmeti görmek insana yetiyor gerçekten.
Çok kıymetli, kesinlikle. Ee, biraz da bu Instagram'daki süreçlerinizden bahsetmek istiyorum. Hani duyurduktan sonra annelerden gelen taleplerle dediniz. Hem ondan hem de Instagram'da şu an nasıl aktifsiniz, neler paylaşıyorsunuz annelere ve ebeveynlere diyeyim.
Evet. Instagram'da ilk Kainatın İzinde projesiyle giriş yaptım. Aslında çok aktif bir Instagram kullanmıyordum. Ama bir yandan da ben aynı zamanda hani çocuk edebiyatı yazarıyım ama gençleri de yakalamak istiyorum.
Hı hı. Evet.
Annelere de motivasyon vermek istiyorum çünkü ben de aynı süreçlerden geçtim.
Hı hı.
Hani evlenip anne olduktan sonra insan büyük bir bocalama yaşıyor. Hani sadece annelik yapmak insanı bazı e, sorunlara sürükleyebiliyor. Hani nasıl diyeyim? Mesela ben diyorum ki kızım iki yaşındayken aslında ben depresyondaymışım, hiç farkında bile değilmişim.
Evet.
İşte ben de bu süreçlerden geçip kabuğumu kırdıktan sonra annelere motivasyon olsun diye hani tezi yüksek lisans süreci mesela çok aktif paylaştım. O zaman annelerden öyle güzel dönüşler aldım ki hani biz de yapabiliriz, bir şey yapabiliriz. Hani ben diyorum ki üretin anneler, hiç boş kalmayın, hani bir örgü örmek olsun, bir şey olsun ama kendinize bir uğraş bulursanız eğer hem anneliğiniz iyileşiyor hem kendiniz iyileşiyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Ondan sonra Kainatın İzindeki projesini e, kitap haline getireceğim zaman o projeyi durdurdum.
Hı hı.
Ve şu an daha çok gençleri yakalamak istediğim için Tesettür Yolculuğum adında bir proje başlattım.
Çok güzel, çok kıymetli.
Evet, şimdi işte hem annelere motivasyon, hem işte tesettür yolculuğum, hem doğadan etkinlikler vesaire böyle ilerliyor Instagram.
Hı hı. Hı hı. Aslında tesettür yolculuğum dediğiniz kısımda da orada da bambaşka bir hikaye var.
Evet.
Hani böyle bir e, Hatice İlayda Selek görüyoruz karşımızda ama daha öncesinde de bir e, hikayeniz var bununla ilgili de.
Evet.
Bahsetmek isterseniz dinlemek isterim o konuyu da.
Yani küçük bir bahsedebilirim. Hani ben üniversiteyi Konya'da okudum.
Hı hı.
Üniversiteyi kazandığımda da, üniversiteye geleceğimde de hani kapanmak, tesettüre girmek gibi bir gündemim asla yoktu. Bölümümü bile ona göre tercih etmemiştim.
Hı hı.
Sonra üniversite okurken, birinci sınıftayken hatta finalim ilk günde ben bir anda pat diye kapanmaya karar verdim. Ve oda arkadaşımın kıyafetlerini giydim çok uzun bir süre.
Hı hı.
Sonra işte böyle devam etti. Çok şükür açılmadım ama açılmamak için tabii çok büyük nefsi mücadeleler veriyorsun. Çünkü hiç gündeminde olmayan bir şey, üzerine hiç düşünmediğim bir şey olunca ve hani ben böyle şeydim, hani açıklığı da seven bir insanım, o popülerliği de seviyordum, hani saçlarımı çok seviyordum, böyle çok da memnun olduğum bir kısımdı yani hani.
Evet. Evet. Evet.
Sonra bir an tesettüre girdim ki İlayda hani hakkını ver, madem böyle bir yola girdin hakkını ver dedim.
Evet.
Hani zaten yanıyorsun çünkü ilk tesettüre girdiğimde çok sıcaklıyorsun.
Evet. <laughs> Alışmak çok zor oluyor.
Madem yanma, evet yanıyorsun, cenneti kazanmak için yan. Sonra zaten mühendislik okuyorsun, hep kız, kız arkadaşın da çok yok falan.
Ne güzel.
Ben böyle çevremi komple değiştirdim. Allah da ben Rabbim için vazgeç, vazgeçtikçe Rabbim de beni gerçekten hep iyilerle karşılaştırdı. Bunu hep söylüyorum.
Ne güzel.
Bir de bence birinin hayır duasını aldım diyorum. <laughs> Evet.
<laughs> Annemizin, babamızın, ailemizin gerçekten hayır dualı, duaları bizler için çok kıymetli oluyor.
Ee, yani sen de aslında o nefsi de mücadelede, e, çok da güzel bir, e, yol kat etmişsin yani.
Evet. Çok şükür. Hani ben şunu ve gençlere aslında şunu göstermek istiyorum. Hani herkese tesettür ailede altın tepside sunulmuyor ya da herkes bu bilinçle çekirdekten gelmiyor. Bazıları tesettür duvarlara çarpa çarpa çok büyük nefsi mücadeleler vere vere elde ediyor.
Hı hı.
Hani ben kapandığımda on sekiz yaşındaydım. Çok şükür şu an otuz yaşındayım. otuz, yani bu süreç boyunca on bir senedir tesettürdüm.
Hı hı.
Ama bocaladığım zaman çok oldu.
Evet.
Tökezlediğim zaman çok oldu ama çok şükür bir şekilde Rabbim istikamette kalmayı nasip etti. Hani bu gençlere bakıyorum. Gençler de maalesef sosyal medyada oldukları için, sosyal medyadaki örnekleri gördükleri için hani gençler şey sanıyor.
Evet.
Kapananlar zorla kapandı. Bir fırsat bulsa açılmak istiyor.
Evet.
Hani eğer açıklık hali olsaydı kapalı tercih etmezdi.
Evet.
Ya da tesettüre girmiş bir kadın onu yapamaz, bunu yapamaz. Hani tesettür onu baskılar, özgürleşmez vesaire, kimliğini bulamaz gibi gördüğü için.
Evet.
Aslında ben biraz da gençlerin gözündeki tabuyu yıkmak istiyorum. İnşallah Rabbim de muvaffak eylesin. <laughs>
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Peki kitaplarınız hakkında ne söylemek istersiniz? Biraz ona da değinmek istiyorum.
Tabii şöyle, ben aslında dedim ki hani İlmimin zekatını vermek istiyorum. En başta da bunu söylemiştim. Hani bu alana girmeyi düşündüm ama dedim ki ziraat mühendisi olarak girmelisin ileride bu alana dedim. Sonra tefekkür. Hani bir de hani bu kendimi övmek için kesinlikle değil ama evet tefekkür alanında çok güzel çalışmalar var maşallah.
Hı hı.
Ben de onları çok gıpta ediyorum. Hani onlar bize de örnek oldular zaten, önce oldular.
Hı hı.
Ama dedim ki hani bir ziraat mühendisi gözüyle kimse bu alana girmedi. Ben daha farklı bakabileceğimi düşünmüştüm olaya. Gerçekten de öyle oldu. Zaten kitaplarımda bunlar iki seri olarak hani çıktılar.
Bakalım. Evet.
Burada Kur'an'da geçen hayvanlar, burada da bitkiler. Hani Kur'an'da geçen deyince insanlar İslami bir şey bekliyor ama aslında öyle değil. Ben hep şunu istedim.
Hı hı.
Hani çocuklar kainata bakınca Rablerini görsünler. Hani kainatı yaratan Rabbin adıyla okusunlar.
Çok.
Kitaplarım da o şekilde şekillendi zaten. Hani hayvanların yaratılış özelliklerinden, bitkilerin yaratılış özelliklerinden çocuklara hayret nazarını geliştirmek istedim.
Ya kitaptaki aslında bahsettiğiniz şeyler çocukların da ilgisini çekebilecek şeyler. Boyama vesaire falan da var içerisinde.
Evet, zaten iki, aynen ikinci kitap.
Ben biraz inceledim. Çok da kıymetli. Ee, şey, bitkiler ve hayvanlar, tekrar bir üçüncüsü gelecek mi?
Evet, inşallah hani Kainatın İzinde olarak şu an bir seri devam etmek istiyorum ama üçüncü kitabım da var. O da hani çok farklı. Yine ziraat mühendisi gözle bazı olaylara bakış açısıyla bakmaya çalışıyorum inşallah ama tabii dediğim gibi şu an küçük bebeğim var, gündemim daha farklı.
Evet.
Hani bunlar kadar hızlı ilerleyemiyor maalesef. İnşallah bana dua etsinler ama yazmaya çalışıyorum. <laughs>
İnşallah. Ee, kitap yazarken neden çocuk kesimi tercih ettin diye sormak istiyorum.
Evet. Çünkü şöyle aslında ben kendi kızımdan bunu gördüm. Çocuklar gerçekten kainata aslında hayret nazarıyla bakıyorlar. Mesela kızım bana dışarı çıkıyoruz. Anne diyor taşı koklasan taşın kokusu var diyor. Sen mesela taşı alır koklar mısın? Koklamazsın. Ama çocukların öyle güzel bir bakış açısı var ki ben dedim ki ya çocuklar bana öyle güzel şeyler öğretti ki ben de o çocukların o bakış açılarını, o temiz fıtratları kirlenmeden o bakış açıları Allah'a yönlendirmek istediğim için aslında çocuklar. Aslında benim kitabım şöyle dört artı, hadi dört üstü ama diyorum ki doksan dokuz yaşa kadar.
Evet.
Çünkü gerçekten anneler de diyor ay ne kadar çok şey öğrendik, ne kadar çok bilgiler, nasıl tefekküre daldık hiç bilmiyorduk falan diye çok güzel dönüşler alıyorum.
Evet.
<laughs>
Çok güzel. Ee, peki, e, bundan sen çok fazla bahsettiğin için aslında Instagram'dan ben de hani değinmek istiyorum. Diplomalı ev hanımı konusuna.
Evet, evet.
Diplomalı ev hanımı mısın diye soracağım.
<laughs> Yani evet, diplomalı ev hanımıyım. Toplumun pek sevmediği bir kesimim ben de.
Evet.
Aslında ben bu tabiri şöyle geliştirdim. Dediğim gibi ben hani evlendim, annelik yolculuğum başladı falan. Lisansla ilgili de bir şey yapmayı düşünmeyince insanlar bana şey diyordu. E ne yapıyorsun? Ya zaten ben anneyim.
Hı hı.
Annelik başlı başına bir cihat. Hani cennetin ayağının altına cennet seriliyor. Demek ki o kadar zor bir şey ki annelik zaten bütün gündemin her şeyi ve nesil yetiştiriyorsun.
Kesinlikle.
Daha ne bekleyebilirsin?
Evet.
Ama maalesef bizim toplumumuzda şöyle bir şey var. Anneysen sen kesinlikle atanamadın, senin başarısızlığına kılıf annelik.
Evet.
Kesin bu atanamadı falan. Halbuki ben hiç atanmayı düşünmedim. Hani burada çalışan anneleri tenzih ediyorum.
Evet.
Ben kendi gündemimden, kendi dinamiklerimden bahsediyorum. Ben çalışman bir anne olmayı tercih ettim diploma.
Evet.
Nasıl üniversite okumak benim tercihimse, diplomalı ev hanımı olmak da benim tercihimdi.
Hı hı.
Ve toplumun gözünde tabii başarısız bulunuyorsun vesaire.
Evet.
Yani toplumdan büyük bir zorbalığa, küçük, küçümsenmeye, aşağılanmaya maruz kalıyorsun aslında baktığında.
Hı hı.
Ben annelerin sesi olmak için de biraz onlara değiniyorum tabii Instagram'da.
Peki e, kitap günleri de var e, şu an Konya'da.
Evet.
Gündemimizde aslında bu da var Konya içerisinde. Sen de kitap günlerinde de yer alacaksın. Biraz da bundan bahsetmeni istiyorum aslında.
Evet, e, aslında biz Konya'ya taşınırken ben hep bunları hayal ederek taşınmıştım. Ben hep diyorum biz Konya'ya hicret ettik.
Evet.
Kendimiz bile isteye. Hani ne benim eşimin ailesi burada ne e, benim ailem ne kimsemiz yok. Ama biz Konya'ya bilerek, isteyerek taşındık, hicret ettik. Elhamdülillah hayallerimde yaşıyorum. Geçen sene kitap fuarına da katılmıştım çok. O da çok güzel geçmişti. Hatta oraya bebeğimle gitmiştim. Bebeğim daha iki aylık falan vardı yoktu, minicikti.
Ya.
<laughs> Ya benim hep nasibim de bu diyorum ya, tez yüksek lisans yaparken de ben hani orada bebeğim doğduktan sonra da süreç devam ettiği için hep diyorum bir bebek oluyor benim gündemimde.
Evet. Hı hı.
Rabbim hani o zorluğu bana veriyor. Hani demek ki diyorum arkasına neler gelecekse illa bir zorluklarla oluyor.
Evet. Kesinlikle.
Bu seneki de öyle olacak inşallah.
İnşallah.
yirmi iki Ekim'de Konya Kitap Fuarı'nda varım.
İnşallah.
Minik okurlarımı heyecanla bekliyorum. Çünkü onlarla tanışmak, onların o dönüşlerini almak benim ufkumu o kadar çok genişletiyor. Çocuklar bana öyle güzel şeyler öğretiyor ki onlarla bile bir hemhal olabilmek bana çok iyi geliyor.
Evet. Peki kitaplarınızda, e, kitaplarınızı almak isteyenler e, nereden ulaşabiliyorlar kitaplarınıza? Nerelerde var?
Ee, İnternet, online satış sitelerinin çoğunda mevcut benim kitabım. Zaten Google'a ismimi yazdığında direkt çıkıyor.
Hı hı.
Onun harici kitap evlerinden bulabilirler. Birçok kitap evinde de var. O şekilde ulaşabilirler.
Hı hı. E, son sorum aslında bu da. E, bunca başarı sonunda iyi ki diyor musun yoksa keşkelerin daha mı fazla? <laughs>
Yani elhamdülillah bunca başarı sonunda tabii ki de iyi ki diyorum. İyi, yani ke, iyi ki o yollara girmişim, iyi ki Muş'a kadar gitmişim, o zorlukları çekmişim, o sancıları yaşamışım. Hep dönüp baktığımda keşke diyorum ama şunu da eklemek istiyorum. Benim başarım yalnızca Rabbimin yardımıyladır ve insanın ancak çalıştığının karşılığı vardır.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Böylelikle birinci bölümümü de tamamladım. Aslında birinci bölümü tamamen seni biraz daha tanımak, anlamak, hem de seyircilerimize seni anlatabilmek adına biraz daha böyle dolu dolu geçiyor. Diğer üçüncü, ikinci bölümümde de on kelime sende etabıma geçiyorum. Bu etabımda sana bazı kelimeler vereceğim. Sen de çağrıştırdığı anlamları öğrenmek istiyorum. Bölümümün ismi on kelime sende.
Ee, başlıyorum yavaş yavaş. Ee, kahve.
Hayatımın anlamı denebilir. <laughs>
Meslek.
Ziraat Yüksek Mühendisi, yazar, talebe, anne. Benim meslek tanımım bu.
Doğa.
Yaradan Rabbin adıyla okumak.
Evlat.
Cennete sebep inşallah.
Instagram.
Gençleri yakalama yerim.
<laughs> Eş.
Benim arkamdaki sığınağım, dayanağım.
Yazmak.
Beni var eden.
El alem.
Benim çok sinir olduğum tabular. <laughs>
Beklemek.
Rahmeti bilerek beklemek. Arkasındaki rahmeti bilerek.
Rutin.
Rutin rahmet.
on kelimem bu şekilde hızlı bir şekilde bitti. Üçüncü bölümüme geçiyorum.
Evet.
Aslında bu bölümde de yine bir önceki bölümü aratmıyor. Cümleler tamamlanınca mana kazanıyor. Burada sana bazı cümleler vereceğim ve seni tamamlamanı isteyeceğim. Bölümümün ismi Bitir Cümleyi. İlk cümlemle başlıyorum. Ev hanımı anne.
Süper kahraman, birçok zorluğa göğüs geren, el alemin tabularını göğsüne yumuşatmaya çalışan, aynı zamanda nesil yetiştirmeye çalışan biri.
Doğaya bakınca.
Doğaya bakınca ben Rabbimi görüyorum. Yaradan Rabbimin adıyla okuyorum.
Çok güzel. Geçmişimdeki bana bakınca.
Geçmişimdeki bana bakınca şaşırıyorum çünkü geçmişimdeki ben bunları hiç hayal edemez, düşünemez. Çok şükür hayalimin ötesini yaşıyorum.
Mesela ben asla
Asla asla demem.
<laughs> gurbette olmak
<laughs> Gurbette olmak bana konfor alanından çıkmayı ve zorluklarla baş edebilmeyi, kendi başıma neler yapabileceğimi öğretti.
vazgeçilmezim üç şey.
Kahve, tesettürüm ve imanım. <laughs>
Hayatımda beni en çok zorlayan
Annelik.
<laughs> hem güzel hem zor değil mi?
<laughs> En başa onu...
<laughs>
Evet, hem çok güzel gerçekten hem de çok zorlayan bir süreç oldu. Ee, gurbette yaşamak beni gerçekten, hani şu an gurbet şöyle güzel böyle güzel ama çok büyük de zorlukları olan bir süreçti. Ve o çektiğim huzursuzluk hali, o sancı dönemi var ya, neler yapabilirim. O üç şey beni çok zorlamıştı işte.
Başarmak deyince.
Yani başarmak deyince aslında şöyle benim aklımda canlanan, yani bir emek veriyorsun ve emeğinin karşılığını alıyorsun. Bence başarmak o.
Başarılı bir kadın <laughs> diyebilirsin.
Bence ben diyormuş. <laughs>
<laughs> Bence başarılı bir kadınsın çünkü.
Evet, teşekkür ederim. Ben de öyle düşünüyorum. <laughs>
Dördüncü bölümüme geçiyorum. Artık yavaş yavaş da programımızın da sonuna geliyoruz. Dördüncü bölümle beraber de programı kapatacağım inşallah. Bu bölümümde de benim seçimim. Bölümümün ismi.
Hı?
Size göre doğru, başkalarına göre yanlış olan, yani tamamen benim için önemli olan, sizin için doğru yanlış olan. El alem önemli değil bizim için burada.
Tamam.
Cümlelerimi size yöneltiyorum. Doğru veya yanlış deyip açıklamalarınızı dinlemek istiyorum. Oyuncaklar sadece çocukların evreninde değildir. Doğru mu yanlış mı?
Doğru tabii ki. Çünkü zaten ben çok oyuncağı olan bir anneyim.
Evet.
Yani evimde de zaten oyun odası var. Çocuklarla oynarken aslında kendi çocukluğuma da oynuyorum ve böyle hani kafam rahatlıyor, ruhum rahatlıyor. Sağaltıcı bir özelliği var bence oyuncakların.
Instagram'da olmak beni mutlu ediyor. Doğru mu yanlış mı?
Doğru. Çünkü hani oradan gelen talepleri gördükçe, e, oradaki tepkileri gördükçe ya evet biri bile dese ki bana ya Allah razı olsun iyi ki bunu söyledin, çok bunalmıştım, çok çık-, yani kendim çıkmaz istedim ya da bir genç gelse bir tesettürlü hanım, ben şu an çok zorlandığım bir e, imtihanlı bir dönemdeydim, bu bana ilaç gibi geldi dedikten sonra tamam benim için her şey bitiyor yani.
Evet.
<laughs>
Her kitap benim için bir dünya. Doğru mu yanlış mı?
Doğru. Çünkü her kitabımda gerçekten kendi dünyamı daha da genişletiyorum, sınırlarımı daha da aşıyorum ve sürekli yeni bir şey öğreniyorum.
Hı hı. Hayatım roman olsa adı gurbetteki kuş olurdu. Doğru mu yanlış mı?
Doğru, çok da güzel bir isim olmuş. Aslında gurbet gurbet diyorum ama benim gurbet yolculuğum öğrencilikle başladı. Ben Konya'ya okumaya geldim.
Hı.
Sonra evlendim, eşimle Isparta'ya yerleştik. Sonra Muş'a gittik, sonra buraya geldik. Gerçekten gurbetteki kuş gibiyim yani.
Tükenmek benim sözlüğümde yok. Doğru mu yanlış mı?
Aslında var, yanlış. Tükeniyorum, çoğu zaman tökezliyorum, düştüm de oluyor ama benim sırrım şu, kendimi motive edecek bir şey aramıyorum. İlayda bu yola çıkmak zorundasın, yürümek zorundasın, yapmak zorundasın. Böyle.
Konya benim için her şeyin başladığı yer. Doğru mu yanlış mı?
Evet, her şeyin başladığı yer gerçekten de burada başladı benim için her şey ve eş, inşallah da burada devam etsin istiyorum.
İnşallah. Anne olmak bir başarı hikayesidir. Doğru mu yanlış mı?
Kesinlikle doğru. Çünkü anne olmak başlı başına, yani kendi hayatından vazgeçiyorsun, her şeyden vazgeçiyorsun ve bir evlat yetiştiriyorsun.
Evet.
Her şeyden önce, yani o yüzden kesinlikle öyle.
Hayalleri için konfor alanından çıkmak gerek. Doğru mu yanlış mı?
Doğru. Konfor alanından çıkınca çünkü kabuğunu kırıyorsun ve neler yapabileceğini görüyorsun. Öteki türlü oturuyorsun, şöyle olsaydı böyle. Mesela ben bunu çok yaşadım gurbetteki. Annem babam yanımda olsaydı çocukları ona verirdim, şunu yapardım, bunu yapardım. Ama etrafımda bekledim, bekliyorum, seneler geçiyor.
Hı hı.
Konfor alanından çıkınca gerçekten bir şeyler yapabil-, yapabilmeye başladım. Sızlanmayı bırakın ve konfor alanınızdan çıkın.
Evet.
Bunu herkese tavsiye ediyorum.
E, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol muhabbetin için. Bu bölümün de sonuna geldim. Program hakkında eklemek istediklerini veya çocuklar hakkında, gençler hakkında söylemek istediklerini öğrenmek istiyorum.
Öncelikle sana teşekkür ediyorum bana bu fırsatı sunduğun için. Çok da güzel sorular hazırlamışsın. Kendimi ifade etmeme olanak sağladın. Ee, gençlere bir şeyler söylemek istiyorum. Hani Instagram'dan beni takip etsinler ve gerçekten hani bu yolculukta, tesettür yolculuklarında zorlandıkları oluyorsa bana yazsınlar.
Hı hı.
Hatta ben inşallah ilerleyen zamanlarda Konya'daki, e, üniversitedeki gençler, liseli kızlarla buluşmalar bile ayarlamak istiyorum. O yüzden e, Instagram'dan mutlaka takip etsinler ve Benim şu hayalim var, gençlerin o ablası olmak. Gerçekten bunu, böyle bir hayalim var.
İnşallah. <laughs>
Rabbim muvaffak eylesin. İnşallah ben gençlerin o ablası olmak istiyorum. Gençler de beni bulsun. Bana gelsinler, abla şöyle, abla böyle, hani beni zorlasınlar. Birlikte bir şeyler yapalım.
Evet.
Ee,
Belki gençlere de bir kitap e, olur. Yani kitap çıkar.
İş, İnşallah kendi hayat hikayemi, <laughs> kendi dönüşümümü <laughs> öyle diyelim.
<laughs> Çok güzel olur. <laughs> İnşallah.
Ee, anneler, anneler de inşallah Instagram'dan beni takip ederse onlarla da hani bana yazsınlar D M'den. Bazı anneler diyor ki işte İlayda Hanım bir şey sormak istiyorum, çekiniyorum falan. Hayır, kesinlikle yazsınlar. Beraber düşünelim çocuklara etkinliklerde vesairede. Esma-i Hüsna etkinlikleri falan çok güzel aslında projelerim var. Fırsat bulabilsem inşallah fırsat bulacağım.
İnşallah.
Çocukları da mutlaka kitap fuarına bekliyorum. Onları görmeyi çok istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ayaklarına sağlık, diline sağlık, güzel sohbetin için. Ee, teşekkür ediyorum sana.
Ben de çok
Mutfaklarımızdaki kalite ve şıklığın adresi Emsan Konya'dan kahve sohbetlerine eşlik edecek bir hediyemiz var sana. Şöyle tek takdim edeyim.
çok teşekkür ediyorum. Tam benlik bir hediye olmuş.
<laughs> Kahveyi çok seven birine <laughs> tam yerinde bir hediye.
<laughs> Evet, <laughs> çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık tekrardan. Programımız burada sona erdi. Yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Instagram adresimizden bizi takip etmeyi, YouTube kanalımızdan abone olmayı unutmayın. Bu program sizler izledikçe sizlerin yorumlarıyla daha güzel yerlere taşınıyor. Yanımızda olduğunuz için sizlere de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sevgiyle kalın.
Şehrazat Kafe, Türkan Taşçı ile işin rengini sundu.